Sinan Ateş kimdir? Evet, son günlerde sıkça söz edilen, uğradığı suikast sonucu hayatını kaybeden genç bir akademisyen olan Sinan Ateş kimmiş? Kısaca bir göz atalım. Sinan Ateş on dört Ağustos bin dokuz yüz seksen dört yılında Dursunbey Balıkesir, otuz Aralık iki bin yirmi iki Ankara, Türk tarihçisi yani bin dokuz yüz seksen dörtte doğmuş, iki bin yirmi ikide ise ölmüş. Türk tarihçi, akademisyen ve siyasetçidir. Hacettepe Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışmaktaydı. Suikasta uğradığı zaman Hacettepe Üniversitesi'nde çalışıyor idi. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları arasında Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yapmıştır. otuz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Ankara'da sokak ortasında uğramış olduğu silahlı çatışma sonucu hayatını kaybetmiştir. Silahlı saldırıda ölmüştür ve iki kız çocuğu babasıdır. Ölümü Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkü Ocakları ile yakından ilişkilendirilmiştir. Tutuklanan veya gözaltına alınan kişiler arasında bir Milliyetçi Hareket Partisi il yöneticisi, bir eski Ülkü Ocakları yöneticisi ve iki polis yer almaktadır. İlk yılları eğitimi ve akademik kariyerine şöyle bir göz atalım. bin dokuz yüz seksen dört yılında Balıkesir ilinin Dursunbey ilçesinin Yukarı Musalar köyünde dünyaya gelmiştir. Babası Balıkesirli, annesi Giresun'un Güce ilçesindedir. Milliyetçi Hareket Partili bir aileden gelmektedir. Sinan Ateş'in babası on iki Eylül öncesindeki çatışmalarda vurulan bir ülkücüdür. İlkokul ve ortaokulu Bursa'da okudu. Osman Gazi, Ahmet Hamdi Gökbayrak Anadolu Öğretmen Lisesi'nden mezun oldu. iki bin altı yılında Gazi Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği bölümünü bitirdi. iki bin dokuzda aynı üniversiteden Sosyal Bilgilerde Tarih Diyagramlarının Kullanım Türlerinin Öğrenci Başarısına Etkisi başlıklı tezi ile yüksek lisans, iki bin on sekiz tarihinde Hacettepe Üniversitesi'nde Cumhuriyet döneminde din politikası ve din siyaset ilişkisi başlıklı tezi ile doktora derecesini aldı. Doktora derecesini aldı. Hacettepe Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalıştı. Öldüğü güne kadar da çalışmaya devam ediyor idi Sinan Ateş. Allah'tan kendisine rahmet diliyoruz. Yakınlarına, eşine ve kız çocuklarına da sabırlar diliyoruz.